Yakınlaştırdım biraz ama merhaba. Bir şey söylemek ister misin?
Doğru Migros'a gidiyoruz.
Bence de gitmiyorum.
Ahmet Ferda Kahramanoğlu ilkokul.
Birkaç da korkum var şimdi. SSD kartı dolarsa ya da içinde ne varsa o şey dolarsa çektiklerimiz önce kredi siliyor mu yoksa çekmiyor mu?
Sarp ifşa. Çekmiyor ki abi.
Çektik deneyimi yapıyorum şu an.
Bir şey diyeceğim, bu ne kadar kocaman bir kameraya aile boyu.
Su. Evet, aile boyu.
Devasa aile boyu.
Her şeyi mi çekeceksiniz? Sallanırken falan.
Yo, biz her yere bununla gidiyoruz oğlum.
Keyif.
Evet, su.
<laughs>
<laughs> Su içiyor.
Geçen bir şey yapmayacağım.
Hayır ya, çok soğuk, içemedim.
Biz girelim hadi. <laughs> Koş. Çekiyor. Daha demin ölüyorduk değil mi? Ne demek? <laughs> Hala dönüyor. Ya ben deneyimi kamerayla anlatmak gerekirse böyle bir şey de tabii yüksek ihtimalle. Bir aşağı Noel Baba var.
Ya rica ediyorum, gondola binelim, o daha iyi.
Binelim. Bundan daha zevkli ne olabilir? 15 kredi.
Oğlum burası daha büyük değil miydi?
Ben de öyle hatırlıyorum. <laughs>
O suya giren miydi kamera mı?
Şu an yani dokunsam patlayacak ya.
Evet, yüksek ihtimalle.
Spotify yapar mısınız şarkıyı?
Seni alıyor bak. Şu an sadece sen varsın.
Senin kaydediyor mu şu an?
Şu an kaydediyorum. Ay, ay, içim dışıma çıktı be. Ya. Yoruldum ha. Arkadaşlar ani izleyecek amına koyayım. Gidiyorum küfrettikleri. Arkadaşlar kim istedi lan buna binmek?
Abi roket daha kolay bu arada.
Çok
Uzay amına koyayım. Böyle bir oldu, uzay çekiyor da.
<laughs> Çok zevkliydi. Aynısını düşünüyorum. Acaba ne düşünüyorsunuz?
Miyav miyavladı abi.
<laughs> Ya.
Burası niye hala peynirli çitos kokuyor?
Ne bileyim lan ben. Şu an bizimkiler bindiler buna. Tam net gözükmüyor ama. Ersalla Tuna. Tuna şu an bize Tuna. Uçağa binelim mi biz de gidelim? <laughs> Bence dövecek.
Gönder.
Ben iddiaya girebilirim. Ona güveniyor musun gerçekten? Ha harbi tam kork.
Herkes yapıyor.
Oo! <laughs>
Vallahi hiç böyle gözükmüyor.
2023'te AK Parti oy veriyor muyuz?
Bacağımı
Çok kamerada anlaşılmıyor ama kolum ağrıdı ya. Para almalı. Sakinleştirici şarkı çalmalı. Çok garip bir yere getirdim şimdi sizi. Büyük adamların çarpışan arabaları. Büyükler çarpışıyor. Recep'e baksana.
<laughs> Sarp, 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 sarp.
Sarp, sarp, sarp.
Bak, çekerken araba modunu
Recep'i göremedim.
Recep!
alıyorsun.
Yürü be! Recep ez onları.
Sarp, sarp, sarp.
Sarp, sarp.
Recep yanındakileri ez.
Ne kafasına esiyor?
Sarp!
Sarp, sarp, sarp.
Sarp burada mı kaybetti Sarp?
Duvara çarptı.
Sarp. Araba kullanıyor bir de.
Recep veletlerle dolu.
Bence Şeyma kamerasından daha iyi çekebilirim.
Oğlum bu kim var?
Evet Şeyma çek onları.
Ne?
<laughs> Ben senden yararlanıyorum.
Recep, Recep.
Ez ez.
Ez onları Recep.
Recep hadi.
Recep. Bu kim? Sakin ol Şeyma.
Hadi hadi.
Ah ellerim ağrıyor.
Recep göster.
Selam. Omzundayım şu anda.
Sarp şey yapıyor.
Diğer omza atlayacağım.
Ben hızım.
Hop.
Ben şimşek mahkum.
Hop. Diğer omza atlayacağım. Ciao.
Sarp bir yan yeteneklerini.
Ciao.
Sarp'ın arabası durdu.
Sarp bravo Sarp.
Sarp, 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 sarp.
Sarp gönlümüzün birincisi. Sarp kaçak yolcu taşıyor abi.
Evet. <laughs> Gerçekten kaçak yolcu taşıyor. Çok iyi.
Abi in abi.
Çekmemiz lazım.
İn Sarp, enayi mi?
Sarp ve kaçak yolcu.
İndi.
Peki inen adama çarpsalar. Çok komik olmaz mı? Bak üstteki beyaz şey.
Ben bastım olmuş.
Bir daha bas. Bence tırnağından dolayı basamıyor.
Hayır basıyorum.
Demek ki tırnağıyla dolayı.
Evet, tırnağıyla alakası yok.
<laughs> Merhaba.
Evet.
Geldi elime attı. Hadi Nehir.
Adını bilmediğim kız. Adını bilmediğim kız. <laughs> O erkek geldi bu.
Nehir Nehir diye tezahürat ediyorsak.
Hayır Nehir değil, orada kapalı kız var.
O kız mıydı?
Sarp ama.
Hadi kız, hadi. Sarp bir yarısında boştu.
Oo.
Zıpla durdu abi.
Sarp.
Bitti.
Sarp yardım bekledim uzun bir süre. Bitirebilmeliydi.
Evet. Ben kaybettim.
Top gibi yetişti bu arada.
<laughs> Şu an aynalı labirent aramaya gidiyorum. Var mı bilmiyorum ama tek başıma aramaya gidiyorum. Bence burada bir yerde aynalı labirent var. Var. Geliyorlar. Oradalar. <laughs> Niye bu kadar piksel hep sorguluyor. Metaverse varmış. Burada niye Metaverse var? Oh bir yer. Sanırım buldum. Aynalı labirent yokmuş. İnanamıyorum. Aynalı labirent yok. Ne düşünüyorsun?
Abi ben olmayacağım düşünmüştüm.
Vardı geçen senelerde.
Sen önce vardın niye yok?
Çocuk go-kartı var burada.
Metaverse var istersen. Ben binmem rokete, dalga mı geçiyorsun?
Maksimum kişiye ulaştık.
Ne?
Ona binmedim, rokete mi bindim?
Arkamızdaki erkeğin.
Güneş var. Ne düşünüyorsun Şeyma roket için?
Umarım bayılırım çünkü. Tamam.
Yanında ben varım çok.
Arap gecesi tıpkı gündüz gibi, sıcaktan öte alev içinde ısıtır içini. Arap gecesi hayallerle süslü, bu mistik ülke dolu bizlerle ve sürprizlerle.
Evrenin içinde, bir süper kümede, bir galakside, bir yıldız sisteminde, bir gezegende, bir kıtada, bir ülkede, bir şehirde, bir evde, bir odada, bir kişi düşünüyor. Video ne zaman bitecek?